Evet Faris, bugünkü konumuz duymak ve dinlemek arasındaki fark. Sana bir soru.
Evet hocam.
Sence insanlar gün içinde ne kadar ses duyuyorlar adet olarak?
Adet olarak. Yani ben aslında gerçeği biliyorum.
<laughs> Ama söylemiyorum.
Tahminen hiç bilmiyor olsaydım otuz bin falan derdim.
Hı. Ama doğru cevap
Aslında demezdim hocam, yalan söylemeyeyim. iki bin falan derdim.
iki bin derdi.
Aynen.
O zaman sana doğru cevabı söyleyeyim mi? Yaklaşık altmış bin adet ses duyuyorlar gün içinde.
altmış bin.
Arabanın sesi, klimanın sesi, bebek ağlama sesi, tencere sesi, ne bileyim işte kettle'ın sesi, su kaynamacı, <laughs> her şey. Duyduğumuz bütün sesler altmış bin. Sadece dikkat kesildiklerimizi dinliyoruz biliyor musun? Bu kadar ses içerisinde dikkat kesildiklerimizi dinliyoruz. İşte insanlar bizi ya duyuyorlar ya da dinliyorlar. Dinlemenin üç tane boyutu var Faris. Nedir bunlar sence? üç tane boyut var. Bunlar nedir?
Yani saçma olabilir söyleyeceklerim.
Hiç önemli.
Kulağımızı vermek. Bir.
Kulağımızı vermek.
<laughs> Yani onu dinlemek. Birinci.
Onu dinlemek.
<laughs> Çok saçma.
Güzel. Başka? <laughs> Olsun.
İkincisi söylediklerini düşünmek mi?
Peki. Üçüncüsü ne olabilir?
Üçüncüsü de işte konuşurken hani kafa sallayalım ki o da nedir ya?
Kafa sallayalım. Mabıt gibi. Dinlemenin üç tane boyutu var. Bunlardan bir tanesi pasif dinleme. Bir diğeri aktif dinleme ve üçüncüsü de aktif empatik dinleme. Pasif dinleme karşı taraftaki kişiye sadece bakmak. Bu şekilde bakmak. Ama beynimiz aynı anda iki iş yapamaz. Ama aynı anda yedi ile dokuz arasında farklı şey düşünebilir. Bitse de gitsek diyebilir, karnım acıktı diyebilir, ah lavaboya gitmem lazım diyebilir, kredi kartını yatırmam gerekiyordu bugün diye düşünebilir. Sürekli zihninde bir şeyler düşünür ama aynı anda iki iş yapamaz. Yani beni dinlerken benim söylediklerimi not alırsan beni dinleyemezsin, beni duyarsın. Müşterileriniz de sizi ya duyar ya dinler ya da karşınızdaki insanlar da sizi ya duyar ya da dinler. Ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım hocam?
Aktif dinlemeye geçmek lazım. Aktif dinleme nasıl olur?
Ya ben o kadar kötü cevap verdim ki şu an hiçbir fikrim yok.
<laughs> Bayağı bir dedin ki artık benim cevaplarım tutarlı değil.
Aynen.
Aktif dinlemek için senin az önce söylediğin şeyi yapmak lazım. Karşı taraftaki kişiyle göz teması kurmak, onu anladığımızı ifade eden baş hareketlerinde bulunmak ve mümkünse son söylediği cümleyi alıp onu tekrar etmek ya da onu soruya çevirmek.
Hocam işte bu benim kafamı karıştırıyor. Bu şimdi ben bunu yapsam bu numara olmaz mı?
Bu numara şöyle olmaz. Karşı taraftaki kişinin beyni bu kodu aldığında senin onu dinlediğini anlar ve senin beynin de, çünkü beynimiz de yanıltılabilir. Beynimiz
Pe belki ben numaradan yapıyorum onu.
e, o sorun değil ki o. Sen kendi beynini dinleme boyutuna geçiriyorsun. Sadece baktığında beyin aynı anda iki iş yapamaz ama aynı anda yedi ile dokuz arasında farklı şey düşünebilir demiştik ya. Beyni boş bıraktığında o boş kalmaz ki, başka şeyler düşünür. Ama sen beynine odaklıyorsun. Bakıyorsun, göz teması kuruyorsun. Hı hı, katılıyorum. Hı, öyle mi?
Ben de transa giriyorum yani o sırada.
Aynen öyle. Ve karşı taraftaki kişinin beyni de senin bu gönderdiğin kodu alıyor, çözüyor ve bu beni dinliyor diyor. Hatta aktif empatik dinleme en çok istediğimiz dinleme boyutu işin içine empati katmak. Empati ne? Kendini onun yerine koymak. Tam olarak değil, eksik bir tanım.
Aslında içinde bulunduğumuz zaman dilimi içerisinde, karşılıklı geçirdiğimiz o zaman dilimi içerisinde karşı taraftaki kişiyi anlayabilme kalifikasyonu, yani yetkinliğine empati deniyor. Ve ben seni gerçekten anlayabiliyorsam dinleme boyutumu da buraya getirebilirim. Seni çok iyi anlıyorum. Katılıyorum. Hı hı. Hı. Ya bak, sırrı anladın mı? Şöyle durmak değil. Hı. Anlıyorum.
Hocam ben mesela göz teması kuramıyorum.
Evet. Tamam, sana çok güzel bir bilgi vereyim. Özellikle insanların gözüne bakmaktan çekimsersen ve biraz endişe duyuyorsan yapman gereken çok basit bir şey var. İnsanların iki kaşının ortasında tam burada aslında bir üçgen olduğunu düşün ve tam buraya bak. İki kaşının ortasına bak. O zaman karşı taraftaki kişinin tam gözünün içine bakıyormuş gibi algılanır ve yine göz teması kuruyormuşsun gibi olur. Ama sen gözlerine bakmazsın, heyecan duymazsın. Alnının ortasına bakarsın. Sana bir teknik.
Hocam ben yani heyecanlanmıyorum ama böyle bir rahatsız hissediyorum kendimi.
O da olabilir.
Niye öyle oluyor?
Rahatsız da hissediyorsan bir süre bunu kendine alıştırarak bir süre sonra o alıştığın süreçte insanların gözüne bakabilirsin. Aslında yani insanlar göz göze bakmaktan çekimserliği çocukluğuna kadar geçen süreçte oluyor. Oysa ki insanların gözüne bakarak iletişim kurmak karşı taraftaki kişinin seni daha güvenilir bir insan olarak imajine etmesine neden oluyor.
Peki karşıdaki rahatsız oluyorsa?
Göz teması kurulduğu zaman mı? O zaman gözünü kaçıracaktır senden ya da sana bakmayacaktır. Ama önemli olan karşı taraftaki kişinin gözünü kaçırması değil, senin onunla o teması başlatman. Yani sen onun gözüne bakarak doğru bir şekilde iletişim kurduğunda sen doğru olanı yapmış, o süreci yönetmiş olursun. Karşı taraftaki kişi sürekli gözünü de kaçırıyorsa sen de o zaman hani artık ona bakmaktan e, rahatsız olduğunu belki düşüneceksin. Sen de gözünü kaçırmış olacaksın. Ve bu iletişimde sağlıklı bir yöntem olmayacak işte.
<laughs> Evet.
Düşünsene iki tane insan birbiriyle konuşuyor, ikisi de başka yere bakıyor. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Göz teması kurarak iletişim kuran insanlar daha güvenilir insanlar olarak algılanıyor karşı taraftaki kişi tarafından.
Evet.
Ya.
Nerede kalmıştık hocam? O
Bu dinlemenin üç tane boyutu var demiştik ya. Pasif dinleme, aktif dinleme, aktif empatik dinleme. İnsanları sizi dinlemesi için sürecin içerisinde nasıl tutarsınız? Ya ne yapmanız lazım dinlemenin kopmaması için?
bir kere bir güzel bir giyinmemiz lazım herhalde.
Giyinme okey ama sana bakmıyor diyelim ya da koptu, dinlemiyor yani.
Ses tonu mu?
Ses tonu, bu da olabilir ama asıl yöntem soru sormak. Yani iletişimi soru sorarak yürütüyor olmamız lazım. Burada da S C S, S C S yöntemini kullanmamız lazım. Soru sormamız lazım, karşı taraftan cevap almamız, cevap aldıktan sonra tekrar soru sormamız lazım. Yani doğurgan bir soru sormamız lazım. Doğurgan soru, soru sordukça cevabı alıp aldığımız cevap neticesine tekrar soru sormak, doğurgan hale getirmek lazım. İnsanlara soru sorar, cevap alırsanız o karşı taraftaki kişiyi de işin içinde tutar, onun da sizi dinlemesini sağlarsınız.
Evet, mantıklıymış hocam. Yani şeyde kutsal metinlerde de öyle hocam. Soru soruyormuş gibi bir...
Tabii tabii. İletişimin temelidir soru. Dolayısıyla insanlarla iletişebilmeniz için soru sormanız gerekiyor. Sorularınızı aldığınız cevaplar neticesinde sorularınızı geliştirmeniz Derinleştirmeniz gerekiyor. Dinlenmemek insanı aynı zamanda karşı taraftaki kişi değersiz de hissettiriyor. Beni önemsemiyor, benim söylediklerimi dinlemiyor de anlamına geliyor ve iletişim kazalarına neden oluyor. Birçok çiftin, kadın erkek ilişkisinde de birçok çiftin en büyük problemlerinden bir tanesi birbirlerini dinlememeleri ya da dinlemediklerini varsayarak iletişimi kurmaları. Beni dinlemiyor musun? Ben sana bir şeylerden bahsediyorum ve sen beni kesinlikle dinlemiyorsun diye yükseldiği zaman birisi karşı taraf olur mu ya dinliyorum ne demek? Ne söyledim ben o zaman tekrar ne söyledin işte diye kalıyor veya orada problemler yaşıyor. Dinlemekle beraber anlamak da önemli. Anlamakla beraber anlatmak da önemli. Dinledin de ne anladın? O da çok kıymetli değil mi? Yani neyi anladığını geri beslememiz, geri anlatmamız lazım. Mesela çocuğunun hayatıyla ilgili bir şey anlatıyorsa sana aktif dinleme içindeysen aktif empatik dinlemede şöyle söylemen lazım. Yani çocuğunun başarılı olmasını istiyorsun, doğru anlıyorum öyle değil mi? Deyip bunu soruya çevirebilirsin. Yani çok basit aslında ama nedense insanlar bunu böyle kullanmak noktasında zorluk yaşıyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü bilmiyorlar.
Neden hocam?
Bilmek önemlidir ama yapabilmek çok daha önemlidir. Sadece bilmek değil, bunu hayatımıza uygulamak gerekiyor. İletişim çok kıymetli bir şey. Biz iletişemediğimiz için problemler yaşıyoruz. İletişimi yöneten dünyayı yönetir.
Hocam peki son bir şey soracağım size.
Sor.
Hep böyle bir şeyler al sat. Yeter hocam. Bu konunun bizim aşk hayatımızda bir yararı olur mu?
Ya neden olmasın düşünsene. Özellikle kadınlar kendilerini dinleyen ve dinledikten sonra anlayıp ona hassasiyet gösteren erkeklerden hoşlanırlar. Erkekler olarak bizler de çocuk ruhluyuzdur. Bir anaç, bir bizi daha çok dinleyen, bizimle derdimizle dertlenen ve ya da işte başarımızla, mutluluğumuzla mutlu olan kadınlardan daha çok hoşlanırız. Beni dinliyor, beni anlıyor abi. Öyle söylüyorsun da.
Hocam o zaman şöyle yapayım ben. Yapalım daha doğrusu.
Ya.
Atıyorum mesela kız dedi ki ben bugün işte şuraya gittim, buraya gittim falan. Sizin taktiğinize göre şey yapacağım ben. İşte hangi marka aldın?
Ya tabii elinde telefon, ha öyle mi, güzel, iyi, süper dersen bu iletişimsizlik olur zaten. Aa süper, oraya ben de gitmiştim, orada çok güzel tişörtler vardı. Kesinlikle bir sonrakinde birlikte gidelim dediğin zaman sen orada ortak bir değer ve paylaşım yapıyorsun. Yani erkek beyni ve kadın beyni birbirinden farklı. Bir sonraki videomuzda erkek ve kadın arasındaki ilişkiyi ve erkek aklı kadın aklını konuşalım istersen.
Ben hocam o zaman <clears throat> hiç umurumda olmasa dahi soracağım ve söyleyeceğim onu karşımdaki kadına.
Tamam. Ama umursada yani. Hani umursamıyormuş gibi de yapma.
Ya bir makyaj malzemesi aldım diyecek mesela. Diyeceğim ki aa hangi marka aldın?
E, o da sana PlayStation beş aldım dediğinde öyle mi dese sen de bozulursun. Ah harika, bayılıyorum, süper bir konsol. Birlikte oynayalım mı dese senin için müthiş değil mi yani?
Evet ama işte burada neyse ben halledeceğim hocam.
<laughs> Tamam oldu o zaman, görüşürüz.